İstanbul İl Milli Eğitim Müdürlüğü Öğretmen Akademileri bünyesinde büyük bir koro oluşturulduk. Ramazan ayının manevi ruhunu en güzel şekilde yansıtabileceğimiz çok güzel tasavvuf müziği ilahilerimizden oluşan eserlerimizle birlikte koromuzun sesleri semalarda yankılanacak ve misafirlerimizin de birlikteliğiyle çok güzel gecemiz şenlenecek inşallah. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Teşekkür ederim.
Mübarek olsun Ramazan size, mübarek olsun Ramazan bize, bayram olsun tüm herkese, Ramazan geldi Ramazan.
Valla Didem Hocam ve birlikte sahne aldığı arkadaşları bize Ramazan'ın manevi iklimini derinden hissettirmiş oldu. Söyledikleri ilahilerle, esma zikriyle gerçekten Ramazan maneviyatını gönlümüzdeki tam o tele, doğru tele dokunup bizi de çok duygulandırdılar. Çok teşekkür ediyoruz. Emeklerine sağlık, yolları açık olsun.
Değerli Didem Hocam'ın şefliğinde Öğretmenler Koromuzu dinledik. Gerçekten çok güzel bir vakitti bizim için. İftar olmasaydı daha da dinleyebilirdik. İftar dolayısıyla yarıda bırakmış olduk. İnşallah tadı damağımızda kaldı. Sene sonunda güzel bir konserde buluşmak üzere diyelim.
Ben Osman Torsun, Didem şefimizin eşiyim. Kendisi çok kıymetli bir sanatçı, aynı zamanda da müzik öğretmenliği yapıyor. Eşim diye demiyorum, gerçekten yani tüm övgülere layık olan bir kişi. Hem sanatıyla hem kendi kişiliğiyle çok muhteşem bir kişidir. Ondan daha fazla etkinlik ve süper konserler bekliyoruz inşallah.